Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Sakarya Yerel Basın olarak Sakarya Erenler'de bulunan TNC Ambalaj'dayız ve yanında işletme sahibi Özcan Bey var. Özcan Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Öncelikle bizleri buraya konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Evet.
Sektörde öncü olmanıza rağmen profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz.
Teşekkür.
Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerime sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Özcan Bey kimdir ve sektöre girişiniz nasıl olmuştur?
Ben Özcan Salatan, 1970 Erzurum Olur ilçesinde doğdum. Ambalaj sektöründe bir merakımız vardı. Ambalaj sektörünü Sakarya'da kimler yapıyor, nasıl yapıyor, profesyonel anlamda yapanlar var mı? Bunların araştırmasını yaptıktan sonra sektöre girişimiz bu şekilde başladı.
Peki Özcan Bey, biraz işletmenizden bahsedecek olursak, buradaki müşterilerimiz buradan ne gibi hizmetler alabiliyor?
Evet. <clears throat> Şöyle, üretim yapan herkes, bütün fabrikalar karton koli, oluklu mukavayı 3 aşağı 5 yukarı hemen hemen kullanmak zorundalar. Daha çok bizim yapmış olduğumuz hizmet şu şekilde: Sakarya 1. Organize ve diğer organize sanayideki kurumsal fabrikalar, biz bunlara karton kolileri, oluklu mukavva kolilerin tedariğini yapıyoruz. Müşterinin isteğine göre, müşteri işte kalite standartlarını, kalitesini belirliyor. Ölçülerini belirliyor. İçerisine koyacağı ürünü belirliyor. Bizden şu kalitelerini istiyor. Biz de o kaliteleri de veriyoruz. Veyahut da müşteriye bizim orada sunmuş olduğumuz bir aslında bir de şey de var. Ar-Ge hizmeti de var. Yani müşteri bize ürünü gösteriyor, içine koyacağı. Ya diyor ki bu içerisinde işte ben bu şu şu ürünü koyacağım. Biz kilosuna bakıyoruz, ağırlıklarına bakıyoruz, taşıma kapasitesine bakıyoruz. Orada biz müşteriye önerilerde bulunuyoruz. Diyoruz ki ya şu kalitede olacak, bu kalitede olacak. Senin işini şu kalite görür, bu kalite görür. Orada müşterinin hem finansal anlamda bütçesini düşünüyoruz. Hem de kaliteli ürün vermeyi düşünüyoruz. Yani buradaki düşünce amacı asıl odur. Biz Sakarya Erenler ilçesi Hasanbeyköy mahallesinde üretim yapıyoruz. Toplamda da üretim alanımız 1800 metrekare. Hemen hemen işte sadece kapalı alan, kullanım alanı o kadar. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe günleri, cuma günleri sabah 8.30, akşam 6 mesai saatlerimiz. Onlarca da cumartesi günlerde açık tutuyoruz. Yine burada tamamen müşteriyi memnun etmek için bazı müşterilerimize cumartesi günde destek veriyoruz. Yani malzeme istedikleri zaman, koli istedikleri zaman göndermek açısından cumartesi günlerde belli bir saate kadar açık tutuyoruz.
Peki iletişim numaralarınız neler? Buradan onları da söyleyelim ve Instagram isminizi de söyleyelim. Eklesinler izleyicilerimiz, takip etsinler.
TNC Ambalaj Instagram adresimiz.
Instagram'a TNC Ambalaj yazdıkları takdirde izleyicilerimiz size buradan ulaşıp size ekleyebiliyorlar.
Evet. Kesinlikle.
İletişim numaranızı da rica edelim burada.
0530 828 37 22. Kendi özel telefon numaram.
Süper. Peki vermiş olduğunuz değerli bilgiler için ben çok teşekkür ediyorum size Özcan Bey.
Rica ederim.
Bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Umuyorum uzun yıllar boyunca isminizle ön planda hizmet vermeye devam edersiniz.
İnşallah. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Hoşça kalın.
İşimin uzmanıyım.